Tekrar hoş geldiniz. dört sene önce topladığınız bilgisayarımızın içi hiç temizlenmemiş. Her yaz macununun yenilenmesi gerekiyor işlemcinin. En fazla on on beş dakikanızı alır. Kuru bir fırça sadece fanların ve iç kısımdaki tozları süpürüyorsunuz, o kadar yani. Bir de saç kurutma makinesiyle e, oldukça basınçlı bir hava basarsanız e, oldukça temiz bir iç görünümü olur. Toz olursa ne olur? Yani sıcaklık değerleri tabii ki artar. E, ayrıca ekran kartımızın üzerinde çok fazla toz birikirse e, söylediğim gibi yine ısı değerleri yükselir. Hatta bu tozun içinde metal alaşımları varsa yani ark yapar, kısa devre yapar vesaire, ciddi sıkıntılar çıkabilir. Isı değerleri yükseldiği zaman donanımlar daha hızlı yıpranır. E, işlemci soğutucusunun üzerindeki macun kuruduğunda, eridiğinde ise yine aşırı derecede ısınmalar başlar. Isınırsa ne olur? Kullanım ömrü kısalır. E, performansı yine düşer. İşlemci kendini korumak için frekansı düşürür. dört gigahertz'e değil de üç elli gigahertz'e çalışmaya başlar. E, oyuncuysanız oyunlarda ani droplar yemeye başlarsınız. Bir anda e, F P S'iniz düşer, işlemcinin çalışma frekansı düşer. Ne oluyor falan dersiniz. Yani her yaz bilgisayarımızın içinin toz temizliği ve macun yenilenmesi yapılması gerekir. Kaliteli macun alırsanız bu her yaz. Kalitesiz macun alırsanız ve aşırı derecede e, tam yük altında bilgisayarınızı kullanıyorsanız belki üç beş ayda bir e, macunu yenilemek gerekebilir. E, bilgisayar nasıl toplanır, işlemci macunu nasıl yenilenir ve bilgisayar nasıl temizlenir, detaylı videolar zaten kanalda vardı. Şimdi bu sistemi görmek istedik ve kısaca özetle bahsetmek istiyorum. E, bu sistemde Ryzen beş iki bin altı yüz e, C P U'muz var, işlemcimiz var. E, benim bilgisayarı yükselttim. Ryzen yedi üç bin yedi yüz X aldım ve üzerindeki benim bilgisayarımdaki Ryzen beş üç bin altı yüzü çıkarttım. Bu bilgisayarı takacağız şimdi. Her iki sistem de yükseltilmiş olacak. Bu sistemden çıkanı ise A P U sistem toplamıştık en son. O kardeşimiz de yükseltmeye karar verdi. Dedi yeni çıkan oyunları da oynamak istiyorum. A P U işlemci, A P U grafik birimi Vega sekiz bana yetmez dedi. Daha önce sadece iş odaklı düşünüyordu ama şimdi, e, hem iş olsun hem de oyunlarımı oynayayım istiyor. Hoş geldiniz. dört kişi gelmiş. iki tane like'ımız var. Evet, şu like'ları unutmayalım. Bunlar bizim moral ve motivasyonumuz. Şöyle geriye doğru çekilip açılıyor ama biz kendimize doğru çekip camı alıyoruz. Evet, bakar mısınız? Yani o kadar özenle bu bilgisayarları topluyoruz, hazırlıyoruz. Ve bu kardeşlerimize de aman şöyle temiz tutun, aman böyle temiz tutun diyoruz sürekli.
Evet, fena halde. Kasa fena halde. Fanlara bakar mısınız? Şimdi bu fanlar ne yapsın yani? Üzerinde yükle toz yüküyle dönmeye çalışıyorlar. Şimdi bu işlemci hani normalde yetmiş beş derece ise yani bu şekilde seksen beşi görür. Ne gerek var? Ee, şöyle bir avantajı var. Anakartın soğutucuları sağlam. Gördüğünüz gibi MOSFET V R M soğutucuları da var. Oyuncu bir anakart, sağlam bir anakart. Aksi halde problem bile çıkartabilirdi yani. Bakar mısınız? Şimdi fırçayla, temiz kuru bir fırçayla bu tozları temizleyeceğiz. Bir de en son bir fön makinesiyle üfletiriz. Böyle bitiririz. Bakın arkadaki filtreler falan neredeyse tıkanmaya başlamış artık. Bu dikey ekran kartı kurtarmış bu kasayı diyebiliriz. Yani dikey ekran kartı olmasaydı ısı seviyeleri daha yüksek olurdu. Dikey yaptığımız için anakarta bağlı değil, uzakta kalıyor ekran kartı gördüğünüz gibi. Böylece daha serin bir ortam oluyor. M iki S S D takmışız. Dikey ekran kartı takmış. Çok da güzel bir kasa bu. Tavsiye edebilirim yani. Mücahit'in Kasası isimli bir video vardı. Kendi bilgisayarını topladığı isimli M S I kasa. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bilgisayarımızı fişten çektik. Daha sonra içindeki, yani anakart üzerindeki gücü tüketmek için güç düğmesine birkaç kez basıyoruz. Artık sistemde enerji kalmıyor. Daha sonra şu ekran kartını sökebilir, çıkartabiliriz ve arka tarafları daha iyi temizleyebiliriz. Fakat biz şimdi hızlıca dışarıda bir görelim. Daha sonra ince temizliğini yaparak ben canlı yayını uzatmak istemiyorum. Çünkü daha önce sistem toplama videoları da vardı. Hani bunlar nasıl sökülür, takılır oradan görebilirsiniz. Ee, yine e, bilgisayar temizliği videosu da vardı. Oradan da detayları görebilirsiniz. Sistemin dört yıl sonraki hali bu. Her sene macunun yenilenmesi ve tozunun alınması gerekiyor. Buradaki donanımları, fazla kabloları hırpalamadan yavaş yavaş bu şekilde tozunu alıyoruz. Hani ben çok iyi bir temizlik yapacağım derseniz ekran kartını çıkartabilirsiniz. Buradaki tabii ki işlemci macunu yenilemek için soğutucuyu çıkartırsınız. Ee, yine RAM'leri çıkartıp çok daha iyi bir temizlik yaparsınız. Ee, herkes bunu yapmak istemiyor. Yani ben kabaca şöyle bir tozunu alsam nasıl olur diyenler var. Bu şekilde olabilir. Yani çok uğraşmak istemeyenler. Anakartın en azından anakartın şöyle görünen tozlarını almakta fayda var. Yine fanların kanatlarındaki tozları bakın tutuyoruz. Tek tek bu kanatları siliyoruz. Tek tek. Daha sonra alt kısımlara geldik. İşte ekran kartımızın fanını tuttuk. Bakın nasıl toz çıkıyor.
Hava karardı biraz. Bakın fanların tozunu. Çok basit işlem, çok basit. Yani gözünüze büyütmeyin. Bildiğiniz fırçayla alıyoruz. İç kısımları, anakartın üzerine. Bu RAM bellekleri çıkartırsanız, soğutucuyu çıkartırsanız, tabii ki ekran kartını çıkartırsanız çok daha detaylı bir temizlik olur. Macunu da yenilemiş olursunuz, işlemcinin altındaki macunu. Fakat söylediğim gibi en azından bunu yapın. Yani hiç yapmayan üç beş ayda bir, altı ayda bir ekran kartının üzeri, eğer yatay bir ekran kartınız varsa ekran kartınızın üzerindeki tozları, anakartın üzerindeki tozları, fanların kanatlarındaki tozları en azından alınması gerekiyor. İşlem bu kadar. Şimdi ben kabaca anlatmış olayım. İçeride tekrar bir görelim. Kasanın alt kısmında bakın filtreler var. Bunlar da çıkartılıp bu filtreler de tabii ki temizlenmesi gerekiyor. Evet, ön camı da aldık. Bu size farklı olabilir. Bazı kasalarda bu ön kısımdan tutup çekiyorsunuz. Bakın tozları görebiliyor musunuz? Yakından çeker misiniz? Bakın tozlara. Ya filtre o kadar kapanmış ki bakın. Yapılacak işlem çok basit. Çok basit. Buradaki filtreyi alıyorsunuz ve tozunu çırpıyorsunuz bu kadar fırçayla. O kadar basit işlem. Fakat kardeşimiz tembellik yapmış. dört yıldır bu tozları almamış. Fan yapraklarını böyle tek tek silebilirsiniz. Çerçevelerini, fan göbeklerini, şu ara kısımları. Buralardan çünkü içeri hava giriyor. Fanlardan giriyor. Evet, kasanın ön kısmını, yan kısmını, alt kısmını, üst kısmını temizliyoruz.
Tek tek fanlarımızın kanatlarını siliyoruz. Fazla bastırmadan. Çerçeveyi sildik. Şu delikli kısımları sildik. Bazı kasalarda şu ön kısımda tutup çekiyoruz. Bu plastik özellikle ön panellerde. E, kasamızın yine arka kısmını da tabii ki temizleyeceğiz. Bakar mısınız fanlara? Bu yaprakları tek tek fırçayla temizleyeceğiz. Yine buradaki egzoz fanımızı temizleyeceğiz. Yani alt kısmını, arka kısmını, üst kısmını, ön kısmını üç santim, dört santim bir fırça tozları süpürüyoruz, o kadar. Çok uzatmayalım. Bu videoda kısaca hani bilgisayara nasıl bir temizlik yapmalıyız, hangi aralıkta yapmalıyız, bundan bahsettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.